Tekkeköy Belediyesi tarafından sünnet ettirilen 300 çocuk erkekliğe ilk adımını attı. Sünnet olan çocuklar düzenlenen geleneksel sünnet şöleniyle de unutulmaz bir gün yaşadı. Tekkeköy Belediyesi yanındaki etkinlik alanında yapılan şölende ilk olarak konvoy eşliğinde Tekkeköy turu gerçekleştirildi. Üstü açık otobüsle gezdirilen çocuklar ve aileleri yaklaşık bir saatlik tur sonrası tekrar etkinlik alanına getirildi. Çocuklar etkinlik alanında kendileri için hazırlanan oyun parkurlarında eğlenceli dakikalar geçirdi. Etkinlikte Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar tarafından da sünnet olan tüm çocuklara Samsunspor forması hediye edildi.
Her evlat Samsun'la, Samsunspor'la tanışsın, onunla büyüsün diye bu anlamlı formayı bugün hediye etmeyi hepsine uygun gördük. İnşallah bu forma onların sırtından hiç çıkmayacak ve belki birçoğu bu ülkenin, bu şehrin, bu kulübün birer hayırlı evladı olacaklar diyorum. Ve o yüzden şehrimizin en önemli markası olan Samsunspor'un formalarını bu çocuklarımıza bugün hediye ediyoruz.